Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Değerli kardeşlerimiz, şöyle önemli bir soru var. Birçok kardeşimiz bunu soruyorlar. Bir kadın ölmüş kocasının yüzünü öpebilir mi? Tabiri caizse vedalaşıyor, onu görüyor ve öpmek istiyor. Bu şekilde olması caiz midir diyen soran kardeşlerimiz var. Değerli kardeşlerimiz, mahremiyete dikkat etmek kaydıyla ölmüş bir insanın yüzünü öpmekte beis yoktur. Ancak adam öldükten sonra nikah düşmesi sebebiyle kadının kocasının yüzünü öpmesi caiz değildir. Hazreti Ayşe validemizden rivayetle Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince geldi ve örtüyü açıp Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünü öptü ve ağladı, gözyaşı döktü. Yani buradan da anlaşılıyor ki ölmüş bir insanın yüzü öpülebilir. Onun arkasından gözyaşı dökülebilir. Tabi isyan etmeden, bağırmadan, çağırmadan bunlar yapılabilir. Ancak ölmüş olan kişinin karısı onu öpmesi caiz değildir diyor. İmam-ı Nevevi'nin El-Ezkar adlı eserinde bu şekilde bilgiler geçmekte değerli kardeşlerimiz. Rabbimiz Celle Celaluhu ölmüşlerimize rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Amin.